Setler çektik ve bugün Nether'a da gitmeyi deneyeceğiz. Değil mi Abidin?
Eve gir bana bak.
Arkadaşlar bu aya bu aya ne? Bu aya. Evet. Bu aya. Uysa. Ya Abidin ya kaldır şunu, vallahi kaldır. Kaldır şunu Abidin. Uyu, uyu sen uyuyunca oluyor herhalde. Yok. Ne yapacağız? Bugün arkadaşlar e, canlı yayında Nether'a gideceğiz ve sonra Nether'da Bastion falan bulacağız. Beş, Bastion'da biraz kasılacağız. Sonra belki madene gideriz. Madene gider miyiz?
Sabah oluyor ya.
Oluyor mu?
Ne bileyim biraz.
Bu ara arkadaşlar para modu eklemiştik.
Para, para var mı?
Ha, para var ama şu an bizim çok eşyamız yok. Daha gelişmedi.
Para nasıl yapacağız?
Elmasları dönüştürüyorsun ya da bir şeyleri.
Elmaslarımı değiştirmem ki.
Öyle değil. Bölüyorsun, dönüştürüyorsun, bir şeyler yapıyorsun öyle.
Oha ya.
<laughs> Öyle oluyor. Başka olmuyor arkadaşlar.
Ben istemiyorum.
Bu ara arkadaşlar demirleri sömürdük. Evet, bu sandıkta bir sürü demir vardı. sekiz tane kaldı. Hepsini setmet yaptık. elli tane vardı.
Bir sürü beş tane. Hmm.
Abidin, ufak bir el P V P'si yapalım mı?
Hı.
El. Ha?
Tamam.
Tamam gel. Arkadaşlar sabah olmasını bekliyoruz. Abidin'den iyi menant olur. Ben koşuyor mu?
Bilmiyorum ki.
Ben koşmuyor gibiyim. Bu ne? Aa, ben sesi kısmayı unutmuşum. Pardon YouTube, pardon. Özür dilerim. Reklam değildir. Telif yoktur. Neyse arkadaşlar.
Sen beni mi kovalıyorsun?
Gelin arkadaşlar başlayalım. Akşam olması bir şey değiştirmiyor. Gel. Abidin.
Nereye?
Şimdi madene gideceğiz. Orada lav bulacağız. Lava piti nerede var en çok? Şimdi Abidin.
Hı.
Odun vardı burada bir yerde. Nerede o? Ha tamam, buradaymış. Bunları neden buraya koydum ben?
Lan bu ağacın neden yarısı kesik?
Heh. Onu unuttum. Sen kessene. Gel. Gidiyoruz.
Bak ya.
Gel gidiyoruz.
Bana elimle odun kırdırtıyorsun.
Yaptım yaptım gel. Yaptım.
Tam dur kırayım şunu.
Tekneyi.
Lan. Ağaç.
Hazır değil mi? Kırmızı ve mavi birleşimi. <laughs> Gel abi de gidiyoruz. Sen mi süreceksin? Bak karşıdaki adaya sür. Dümdüz sür. Bekle, beni almadın, beni almadın. Neyse ben geliyorum oraya. Tamam gidelim. Karşıda görebiliyor musun çanklar artık? Dümdüz git. Dümdüz. Biraz sağa dön. Biraz.
Ben görüyorum görüyorum.
Hı hı. O adada kastım bak. Hatta orada böyle kırıklar var. Orası benim toprak kaynağım işte. Şimdi arkadaşlar hafiften bir lava piti bulacağız. Sonra ise gideceğiz Nether'a. Nether'da da kasılacağız arkadaşlar. Evet bak burayı sömürmüşüm ben. Burada toprak bırakmamışım. Ha, bayağı sömürdüm burayı. Yukarıya çıkak. Yukarıda asıl şey var. Abi ben canavar istiyorum. Ben kavga istiyorum. Ya ben şurada X P unutmuşum baksana.
Sen hilesin.
Neden?
Yukarı nasıl çıktın o kadar? Hızlı.
<laughs> Abidin.
Abinin yok, hızlı çıkma.
<laughs> Hadi ekranımı görüyorsunuz neyse. Burası mı? Yok lan.
Neresi?
Benim ekranım kötü, sen ayarlardan geliştirebiliyorsun Optifine'ı. Abi bu ne, canavar yok. Neden canavar yok?
Canavar kes. Canavar ne yapacağım?
Hayır, neden canavar yok?
Ya canavar mı ekledin oyuna?
Ha öyle değil. Mob canlanması kapalı.
Ha, nasıl kapalı lan?
Hemen açayım. Bilmiyorum. Ama kapattığımı hatırlamıyorum, onu diyeyim. Şimdi arkadaşlar zombiler de gelecek. Eşekler gelecek yani. Burası eşek de olacak. Bak burada X P'ler falan varmış. Ben kesmişim burada baya.
Neyse ben buradan toprak toplayayım.
Toprak değil. Nerede Nether'a gideceğiz? Aa, Creeper.
Şuraya gider yani.
Creeper. Ta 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 ta. Patladı.
Abi şu altını kullanan da ne bileyim ya.
Abi şu Creeper'lardan korkulur. Abi de lava piti, lava piti nerede var?
Ne bileyim ben nerede.
Biz nereden bulacağız lava piti? Asıl soru, sen e, portalı elmas kasmasız portal yapmayı biliyor musun?
Elmas kazması portal. Lan arkanda creeper var.
Aha, yani gördüm. Abi bu ne? Her yerden geliyorlar. Hayvan gibi geliyorlar. Biraz koru beni, zaten sabah oluyor. Aa, hem de Bedrock'tayız. Dikkat, o kalkanı kullan. Hedefe kilitlenmiş ha. Vuramıyorum ki. Ha.
Ha. Lan kırılmazlık bir ok. Yay.
Yay.
Ben bunu kullanmam.
Neden?
Ben bunu basacağım.
Nereye basacağım? Oy çok güzel öldürdüm la.
Ben...
Arkadaşlar.
Ya biraz daha okçu lazım.
Bizim Nether'a gitmemiz lazım. Ne yapacağız Abidin? Ne yapacağız? Nether'a nasıl gideceğiz?
Ama Creeper.
Creeper. Abidin bir şey diyorum.
Adam olacağım. Ulan.
Nereden gidiyoruz? Gel. Alta doğru kazalım mı dümdüz? Kazalım mı? Zaten lav çıkıyor alta doğru kazınca. Gel kazalım bence. Oğlum nasıl canavarlar? Ne? Hayvan gibi geliyorlar. Ölmüyorlar. Ölümsüz. O kask çıktı güzel. Belki yarar. Bizimkilere veririz Enes.
Bende üç tane kemik var. Köpek bilmem var.
Boş ver köpeği. Şimdi nereden gideceğiz? Hayır, lava piti nerede var Abidin? Sen biliyorsun Minecraft.
Madende vardı.
Dümdüz kasalım mı aşağıya?
Oha öyle daha değil.
İnek seni öldürmek mecburiyetindeyim.
Gel. Biz aşağıya kazalım bence.
Dur inek bana küfür ediyor şu an bak.
<laughs> Sus. Sus. Oo, aa, vallahi lava piti. Vallahi buldum. Abidin, Abidin, Abidin çabuk gel.
Ben orayı ben bulmuştum sanki ama. Neyse.
Egoist. Bir saniye arkadaşlar. Aa, arkadaşlar devam ediyoruz.
YouTube hayır.
Mikrofon açtım gel. Şimdi Abidin bu portalı sen yapmayı biliyorsun ya.
Hayır.
Vallahi mı?
Patlatırım şimdi. Ya yak ya yaparım ben bunu bekle.
Yemin et. Vallahi yap. Belki bak şöyle yapılıyordu.
Ama lav niye aşağıda?
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum ben az. Bana atsana bir kovayı. Kovayı at bir. Ben yapmayı hatırlıyorum. Vallahi bir yapmayı deneyeyim.
Dur öyle olmaz. Bekle.
Vallahi biliyorum.
Bir ben deneyeyim.
Bak düzgün ya.
Lan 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 suyu koydum yanlış.
Hayır.
Oldu işte obsidiyen.
Öyle değil. At bana at. Sen şimdi yanlışlıkla buraya da koyarsın.
Tamam dur ya burada bir sürü var.
Arkadaşlar biz bu portalı elli yılda yaparız Abidin sayesinde. Şuna bak hatırlıyorum. Hatırlıyorum.
Sen bilmiyorsun benim.
Hatırlıyorum. Bak altı kırıyorsun, oraya su koy. Ee, ay pardon, lav koy, sonra üzerine su koy, ardından yani.
Hayır su koyacağız. Lavları onun üzerine koyacağız.
Tahta var zaten, yani lavı koyup da tahtayı yakıp portalı açabiliriz. Şimdi suyu koydun.
Lav.
Altına lavı koy. Ben şu, şu elimdeki boş suyu atayım. Hı, şuraya koy. Hı. Ne oldu buraya? Su bastı.
Tamam bekle dur. Bırak.
Diyor tamam. Şimdi arkadaşlar yapmayı deniyor kuzenimiz. Adamımız.
Tamam.
Aa, nasıl yapılıyordu?
Dur dur. Buradan sonra şey.
Kazmam yok. Kazmam yok.
Bende var.
Tezgah lan bu. Benim kazmam neden yok?
Bak görüyor musun nasıl yapıyorum ben neyim ya.
Şimdi ne yapacaktık? Şuraya bir blok koymamız lazımdı. Ya da böyle miydi?
Dur ben şimdi bir daha su alacağım şuna.
Suyu şuraya koyacaksın, tamam.
Dur bekle şuradan su alayım.
Orman yangını başlattın.
Kim?
Sen.
Diyor.
Allah rahmet eylesin abinin, daha bu ada kalmaz.
<laughs>
Ya Abidin yangın başlattın, yangın, bu yangın mahveder.
Ya ben bir şey yapmadım.
Arkadaşlar söndür, ha, söndü mü? Hayır. Vallahi bu mahveder bu adayı.
Lan ben bir şey yapmadım.
Abidin lavı koydun ya.
Ya ben mi koydum?
Sen koydun. Hadi hadi yap yap, çabuk yap.
Allah Allah. Üzerime üzerime baskı uyguluyorsun şu an.
Çabuk çabuk yap gidelim. Çabuk yap gidelim. Arkadaşlar yani hızlı yapsın ki gidelim.
Hangi değişik buraya su koydu?
Abidin sen portayı yanlış mı yaptın?
Yo doğru çık.
Abidin.
Abi.
Ha burası.
Bir tane eksik olmuş sanki ama.
Abidin sen Minecraft oynamak istemiyor musun?
<laughs> Bir dakika. İşlem hatası.
Dur bir inşallah buranın altında daha lav vardır. İnşallah buranın altında daha lav vardır. Bak bir şuraları kır bir.
Var.
Ha tamam varmış varmış. Burada bir sürü var.
Ama şunu iki saat kıracağız.
Hayır tamam sen kır. Benim kazmam yok. Şimdi ben daha iyi yapmayı biliyorum o kadar.
Ya Mustafa yapıyoruz işte. Sen de ne cırttın ya.
Dur bir ben de yapacağım. O ne?
Su getir sen su getir.
Ha?
<laughs> Sen su getir.
<laughs> O ne abi sen kır bunu.
Su koy şuraya.
Ben nereye koyayım? Benim elimde lav var.
Ya Mustafa. Bak isyan başlatırım şurada.
Tamam tamam. <laughs> Tamam tamam tamam. Su getir. Al getir. Bir de suya düştüm.
Ya bir suyu alamadın. Lan kim vuruyor?
Ne?
Ulan yapacağınız iş mi sizin ya?
Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın. Yani abone like atarsanız
Çok uğraşıyoruz.
yakında editlere başlayacağız. O zaman daha da eğleneceksiniz. Aşırı çok montaj yapacağımız için videoyu
Mustafa en üstteki obsidiyenin yanına su koy.
en üstteki obsidiyenin yanına su koy.
Evet.
Ha tamam tamam.
Koy.
Ama ilk kır bunları yani.
Lan bir koy sen kırarız. Heh tamam.
Neden böyle yaptın?
Şimdi bu alttaki alttaki ikisini kıracağım. Olacak.
Ben de elimle kırayım. <laughs> Elimle kırayım. elli yıl sonra. <laughs> Arkadaşlar eğlencesine oynuyoruz full. Ne şu an? Şu şurada bir Mert abimiz olacaktı.
Abi elmas kazma ile katman bloğunu kırmak gibi bir şey bu ya.
Biliyorsun değil mi Mert? <laughs> Öyle bir şey değil mi? Şuraya benim halime bak, benim halime elimdeki çiçekle obsidiye kırmak.
Aha bir tanesi gitti.
Tam diğerine <laughs> ben de yardım ediyorum. <laughs> Bak benim, benim ekranıma bak, kırılıyor vallahi benim ekranımda. Bak. <laughs>
Mustafa ben sonradan geldim geçtim seni.
Lan lan bu ne? Ya sen nereden geldin?
Bana vurmasın. Ya Mustafa. Tam ucundaydı bitmişti.
Valla. Allah rahmet eylesin. Tamam ben burada duruyorum.
Sen beni koru.
Tamam. Dibine girip kalkan var şimdi ne yapayım? <laughs>
Gerekiyorsa yap.
Bence gerekiyor. Arkanda. <laughs> Ya şey benzettim, C S konuşuyor. Arkada geçiyorlar. Arkanda böyle sırt sırta veriyorsun savaş. O sahneye benzettim. Hatta Special Forces Group iki biliyor musun?
Şimdi ortasına lav koyacağım çalışacak.
Arkadaşlar hayır bende tahta var. Ha, şimdi ben buraya tahtaları koyacağım. Arkasına lav koyacaksın ve olacak.
Tamam koy.
Portal.
Ya bir tane koysan yeter.
Tamam abinin yavaş oluyor zaten. Bir de
Lan orman yangını <laughs> çıkar.
bekle, hayır hayır dur dur alma. Biz şöyle yapacağız. Şöyle kapatalım burayı.
Tamam tamam gitmez lan, ne yapıyorsun?
Hayır.
Çekil çekil.
Gel buraya. Koy.
Sakın kapatma lavı. Aa, oldu.
La orman yangını oldu mu?
Oldu.
Gidiyoruz arkadaşlar. Abinin çek kılıcını. Yemek aldık mı biz? Tamam, çürüket mürüket var. Gidiyoruz hadi.
Şirket ne ya?
Almadım hiçbir şey.
Bende var.
Allah rahmet eylesin.
Bende yanımda lav da var.
Yemek. Tamam gidiyoruz.
Lan yani yani.
Arkadaşlar Nether'a ilk gidişimiz. Abinin düşünsene geçenki gibi şanssız olup ortada duruyoruz lavların. Abi o neydi ya? Bizim direkt Bastion bulmamız lazım.
Konuş artık.
Bizim direkt arkadaşlar Bastion bulmamız lazım. Bu ara bu videoya atabildiğiniz kadar like atın arkadaşlar. Şu an kimse yok. Saat kaç saattir kimse. Boşver, ben bunu kapattıktan sonra har giriyorlar. Zaten bir şey olmaz.
Giremedim.
Ha, geldik arkadaşlar ve evet buradan Cronex geçmiş belli arkadaşlar, bazatladım. Yakında zaten farm marm yaparız. Şimdi abi nereye gideceğiz? Burada. Hı?
Şu tarafa.
Lava aldım. Ya bizim clutch yapacağımız bir şey yok. Yani
Ku- Kuvars toplayak mı?
Kuars mı?
Ev yaparız.
Bastion'a gidelim bence. Bastion block falan.
Biz buraya neden elmas kazmadan geldik?
Abidin dur şeyi açayım. Koordinatları açayım al. Koordinatları al. Açıyorum.
Ne alayım?
Koordinatları al. Geri döneceğiz ya portal. Nerede koordinatlar? Heh, koordinatları göster. Benim ekranın en köşesinde koordinatlar görünüyor.
Benim de.
Şimdi atlayalım da yani neyle clutch yapacağız?
Lan!
A- Arkada adam mı var? Oğlum iyice C S G O'ya döndü bu. Ne, ne oluyor lan dedim.
Bana kim vuruyor?
Oo gast gast. Dur dur. Dur aklımda şey var. Gönderene iade başarımı. Lan ben.
Bana biri vuruyor şu an. Yarım yarım gidiyor.
Abidin kaç. Gast var. Bir de yanma efekti gözükmüyor ya. O çok kötü. Hasar yiyorsun. Ne, ne oldu?
Ben ölüyorum.
Ben de ölüyorum. Ne yapacağım? Lan ben neden ölüyorum harbi?
Gel. Harbi abicim biz neden ölüyoruz?
Ben girdiğim anda öleceğim.
Bu ara arkadaşlar like atmayı unutmayın, gel.
Ben girdiğim anda öleceğim.
Nasıl?
Canım yoktu ki.
Nasıl yoktu? Abidin valla. Koş.
Şimdi
Koş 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 koş. Koş koş koş. Burada burada bu canavar vuruyor bize. Hayır ya. Yak, yakma efekti mi veriyor bu? Lava düştüm. Öldüm. Abi. A- arkadaşlar öldüm ya. Abidin ölme. Geliyorum, yoldayım.
ben normal dünyaya geliyorum.
Sen de mi öldün?
Hayır ölmedim.
Tekne vardı orada. Nasıl geleceğim ben oraya? Bizim balıkçı kulübesi falan olsun.
Sen lava mı düştün?
Hı hı.
E gitti o zaman eşyaların.
Hayır. Bir saniye bak. Geliyorum. Abi şu bu şadırdan daha güzel bir şadır var mı senin bildiğin? Hı?
Ben şey...
Dünyaya geldin ya, beni koru çünkü ben girerken. Portala girerken kalkan açıldım.
Ya kim vuruyor bana ya?
Bir bak etrafına. Nasıl bu kim vuruyor? Ölümsüz mü var? Ölümsüz biri mi var? Ha?
Lan sen okçuyu nasıl öldürdün?
Ne? Ben mi? Kim? Okçu.
Zombi.
<laughs> Hem de Bedrock'tayız ha. Ya ben portalı bulamıyorum. Abim.
Ne?
Neredesin?
Mustafa benim yanıma gelsen portalı bulursun da.
Hayır, isim etiketin gözükmüyor.
He, oturuyorum ben şu an, bekle. Kalktım.
Oğlum üzerindeymişim la. Love M L G mi yapsaydım yok.
Love M L G.
<laughs> Love M L G. Gel giriyoruz. Kalkanını aç.
Ben girmeye meraklı değilim aslında.
Ya Abidin gel şuraya, vallahi öleceğiz. Sonra ya da Abidin patlayıcı bir şey var mı?
Yok.
Rivay'ın taktiğini kullanarak e, netherite kasalım. Ne dersin?
Bizde elmas kazma yok.
O da var. O da var. Ana dünyada o zaman madene gidelim. Arkadaşlar o zaman yarın normal dünyada madene gidip elmas setler yapalım. Sonra netherite kasalım arkadaşlar. Yani oyunu da bitiririz bir gün değil mi? Bir gün bitiririz oyunu. Abo. Biz direkt koşalım ha. Gel yanından. Çabuk gel.
Arkandayım.
Nereden?
Aa buldum, sandık gördüm ileride.
Bu ne oğlum, maymun mu? Nasıl sandık gördün? Aa, yıkık portal. Demir
O, oradan elmas çıkar.
Bastion'lardan da çıkıyor. Evet hayır, biz bayağı kasılırız ha. Şimdi biz oraya nasıl gideceğiz, o var.
Bekle ben taş kazıyorum.
Abi orada keşke su kullanabilse. Merdiven var mı? Aklıma çok tehlikeli bir şey geldi de biliyorsundur belki.
Olmaz olmaz.
Yapamam. Valla o spam atarım, yaparım. <laughs> Biliyorsun spam var ya, şu tıklıyorsun. Dur ya, o biraz tehlikeli işte. Bana da şey yapsaydın. Senin çalışma masan var mı yanında? Allah rahmet eylesin. Ben neyle kıracağım?
Al al.
Ney? Aha, hay.
İyi ki almışım evden.
Ya Allah razı olsun.
Daha doğrusu iyi ki çalmışım evden.
Şimdi şöyle ben de tahta mı yapacağım?
Hadi yapacak bir şey yok. Sen de tahta yapacağım.
Arkadaşlar demiriz ama abim bir de bir şey unuttuk biz.
Tahta yapacağım ben de.
O revive taktiğini yapalım şimdi, lav falan gelince biliyorsundur belki. Gel bir.
Bana yeter bu kadar ya. Gel.
Blok mu aldın?
Bende seksen dört tane var.
<laughs> Nasıl? Steklerce.
seksen dört tane blok var işte, altmış dört artı yirmi.
Kuarsları tahta kazmayla alabiliyoruz mu?
Yok.
Aa, alınıyor. Alınıyor, alınıyor.
Lan kırılmaz ki o.
<laughs> Alınıyor.
Emin misin?
Bak.
Geliyor mu?
Hayvan gibi geliyor.
O zaman
Ha, taş kazma olacaktı şimdi. Arkadaşlar düştüğümüz hallere bakın. Düşmüş güllerin üstüne. <laughs> Sonra bir tane şöyle YouTube eline alacak, ben çekicini yok edecek. <laughs> Allah korusun, Allah korusun. Şimdi arkadaşlar birazdan kasılıyor şu an. Kuvars kasıyorum ben. Sen nereye gidiyorsun? Yol mu yapıyorsun?
büyülü altın elma.
Yemin et.
Allah çarpsın.
Ekranını göstersene. İki dakika.
Mıknatıs taşı da buldum.
Mıknatıs taşını <gasps> var ya, o pusula da çok işimize yarar. Ben onu yapacaktım. Eskiden netherite'le yapmıştım hardcore'da. Onu netherite'le yapmıştım. Başka çır çöpleri ver bari bana. Şu çöp de bana kalsın. Şimdi nereye gidelim? Bak bir yere gidelim. Şu altlara gidelim. Orada çok nedir oluyor. Nedir diyorum. Şey oluyor.
Gel buldum herhalde bir yer.
Nerede? Nereye gittin iki saniye daha? Bir de eğilme tuşu mu? Vallahi Bende bayağı yirmi altı tane toprak vardı da. Ne oldu?
Ben diyorum nereye gidiyorum ya? Lav bloğuna basıyorum.
Ha bir de varlık var. İndirdim. Şimdi ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Bence geldiğimiz yerden bir dönelim.
Bazalt, bazalttan ayrılalım abidin. Arkadaşlar bu arada hoş geldiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Gelmişler mi?
Ha, bayağı kişi gelmiş yine. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni Minecraft serisi eskisini tutmasa bile yenisi bile çok iyi olacaktır arkadaşlar. Çünkü bunu da arkadaşlar şöyle chat'i açmaya çalışacağım. Sizinle sohbet etmeye çalışacağım bir saniye arkadaşlar. Chat'i açtım. Selamünaleyküm falan yazmış arkadaşlar. Keşfettesin yazmış. E, selamünaleyküm. Aleykümselam kanka. Kanka sağ demiş. Adım Thanos, afım Thanos falan bir şeyler yazmışlar işte.
Ben geçtim geldiğimiz yere.
He, ben de ekle Brawl Stars'a. Tamam ekleriz. Arkadaşlar yeni Minecraft serimiz hayırlı uğurlu olsun alırım arkadaşlar. Neredesin?
Ben karşıya geçtim.
Ben chat'i okumaktan gelemedim ki. Sen eğilme mi açık?
Hayır.
Valla ismin gözükmüyor. Sen uzağa mı gittin?
Evet.
Ne? Nasıl? Portaldan mı gittin? Konumu söyle.
Mustafa üstüne bak görürsün.
Değil mi? Yukarıya gittim.
Ya geldiğimiz yerden ben bir yol yaptım ya, o yoldan gel.
Ha tamam tamam. Ben de diyorum neredesin? Şimdi arkadaşlar
Bizim fortress bulmamız lazım.
Fortress bulmanız lazım ve orada Blaze kasıp sonra ise abi demir setle yaptığımız şeylere bak.
Ben yine bir yere gördüm herhalde ya.
Şu çankları fullleyelim mi ya? Fullleyelim mi? Gel bu taraftan gidelim. Çaprazlama gidelim. Ya bu varlık var. Ona ben bir tek atayım.
Gel gel buradan gel.
Oha! Ne? Geliyor geliyor geliyor. Bana vuruyor. Dev olanı geldi.
Gel gel.
Ben şu an kavga ediyorum abi. <laughs> Beyler kavga var dediniz geldik. Selamun aleyküm. Oha! on beş milyar parçaya bölündüler. Help! Help!
Gelsene peşimden.
Abi harbi diyorum.
Mustafa sen hep ayrı oynuyorsun ha.
Şimdi arkadaşlar e, bir saniye.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Allah nereye düştüm? Şimdi buradaki goldları alalım. Gold nugget'ları alabiliyoruz mu? Hemen bakıyorum. Çok iyi alınıyor arkadaşlar. Şimdi bunları da topluyoruz. Bu ne abi? Tahta kazmayla Nether'daki neredeyse her şey alınıyor. Bu ne abidin? <laughs> Nether taşıyla şey alınıyor mu? Nether'da taş varsa.
Lan bu kızlar saldırıyor bize.
Kızlar mı? Abidin.
Değil mi?
Kızlar al.
Lan kızlar vuruyor.
<laughs>
Mustafa savaş.
Savaş ilan ediliyor. Bana geliyorlar. <laughs> Geliyor geliyor. Gel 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 gel. Aslan parçasısın. Aslan parçası, bana yardım et.
Sana yardıma mı geliyor?
Baba arkadaşını çağırdı. Öldüm ya. Ya abi çok
Ben nasıl öldüm lan?
hayvan gibi vuruyorlar. Hayvan gibi vuruyorlar.
Ben ikisini de öldürdüm.
Çağırsana. Ya abi bu nasıl bir bedrock iskelet? Abi adam nişanını valla eksik etmiyor adam.
Helal olsun bayağı.
Bu taraf o zaman burada piglin çıktıysa bu tarafta bir yerde bir şey de olur. Ya Allah aşkına sana var ya ekstra hasar vururum. Yok oldu. Abiden Abiden yok olup duruyor.
Ya.
Sen o elmas kılıcı nasıl yaptın?
Enes'in ay Enes'in. Ya yalan yalan.
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Mikrofon açık. Şimdi.
Arkadaşlar buna hile yapıyorum.
Bunlar hile yapıyor. Çarpık orman gel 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 çarpık orman.
Ya çarpık orman ne ya?
Abidin Enderman keseceğiz gel.
Zaten cehenneme soktun bizi.
E, çarpık orman gel, Enderman keseceğiz.
Enderman mi keseceğiz? Ya bırak şu Enderman'leri.
Lan bana bir dalıyorlar. Ya abi kim? <laughs> Kral Mustafa vardı. <laughs> Kral Mustafa vardı.
Bir dakika ya.
Neyse.
Bunlar, bunlar niye sana okuyor?
Biz yayınımızın sonuna geliyoruz. Sonradan izlersiniz arkadaşlar.
Ya ne yayınlıyorsun?
Görüşürüz.
Hiçbir şey.